Dostlarım merhabalar. Gördüğünüz gibi dün yüz, yüz elli M R fark vardı. Bugün ise yirmi üç M R fark kaldı. Oynadık, yaptık bir şeyler. Yarın Global bir diye video görebilirsiniz. Ama hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Yani yüzde seksen büyük bir sayı. yüzde seksen abone olmayan demek büyük bir sayı arkadaşlar. O yüzden izliyorsunuz benim. Gördüğünüz gibi şöyle dört yüz beş yıldız. Global iki son yirmi üç M R beş altı maç diyelim. Sizi güzel bir iki videoya yollayayım. İyi seyirler diyelim. Abone olun, like atın. Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar aradaki farkı bayağı bir kapattım. Ee, en son yetmişe düşmüştü işte. Kanka şunu alayım, sonra ne yapıyorsan yap. En son fark yetmişe düşmüştü. Az kaldı. Onu da halledeceğiz. Gus burada. Bunu kesemeyiz ki biz ya. Bunun kalkanı var. Bekleyecek mi burada? Feni'yi darlıyorlar. Tüm şeyime, parama ortak oldu çocuk. Oynadık oraya. Dur, buna da oynarlar şimdi bunlar. Oo, Hylos, Hylos niye hızlandı lan? Öyle bir şey mi var onun? Güzel ya, bu da farm kaçırdı. Güzelsiniz. Ben bir tane vurmuştum Akai'yi ama Akai ölmemiş, tamam. Helal oğlum. Feni banlayın arkadaşlar. Feni güçlü bir karakter. Zınk. Son vuruşlarımızı alalım. O arkadaşı geçeceğiz ya. Yaklaştık ona. Şimdi ben bunu bu tarafa çekeyim, tamam mı? Gus da burada. Kes bunu kankam. Bu oyunu okuyacaksın. Oyunu okuyacaksın hocam. Boş beleş oynadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Strateji, strateji, plan, uyum. <laughs> Güzel. Helal oğlum. Akai'nin mavisi var ama X-Borg'un canı az. Ölmez o benim şeye. Akai öldü mü? Hylos'u çarparsa asist alırız. Güzel. Hylos birazcık şanslı denk geldi. Güzel asist. Sen ne yapıyorsun orada? Teşekkürler. Yön vereceksin. Skill'lere yön vereceksin. otuz skill pişmanlıktır. Şu an görüyor benim base attığımı. Güzel. Güzel başlangıç. Mükemmel bir başlangıç. Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür like'larımız az geliyor. Like atmayı unutmayın lütfen. Like'lar önemli gelişmemiz açısından. Bir de iki bin iki yüz olduk mu bilmiyorum ama olma, olduysak iki bin iki yüz elliye zorlayabiliriz. Olmadıysak da iki bin iki yüze zorlayabiliriz. Desteklerinizi esirgemeyin. Feni yapıştırıyor. Geldim oraya.
At şu şemşiyeni. Ölmem herhalde. İlham açtım. Oha. Olduğum yerden vurdum abi. İlhamım vardı zaten. İnfaz minfaz girmiş mi? Girmemiş. Tamam, o zaman bir sıkıntımız yok. Görüyorum geldiklerini kanka da. Sana ne kadar yardım edebilirim? Seni ittirelim, gerisinden kaçarız. Güzel. Şöyle zınk yapalım oraya da. Ama biri tekne yolladı. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Zengin olduk arkadaşlar. <laughs> Şerefsizlik yapmam yok mu peki? Neyse dur birazdan yaparız. Hay anasını lan. Bu sezon dördüncü aldığım araba oldu bu. Güzel ya. Keselerine bereket. TikTok yayını açmak istiyorum. Ne diyorsunuz bu duruma? Bir global bir olsam patlatacağım yayını. Senin can yenilemeni bozalım. Zınk yapalım. Öyle olmaz Aylos'cum. altı tane de mücevherat. Rain kardeşim izliyorsan eğer kesene bereket. Yine bir şeyler yolladı çocuk. Dur şimdi. Şöyle bir tane sallayalım. Bu ne oğlum? Feni tek atıyor direkt. Güzel. Güzel bir kill aldık. <laughs> Rain gittikçe azaldı, çiçeğe döndü. Kardeşimin elması bitti. Popol sana artistlik yapsam kesemem büyük ihtimal. Aynen öyle. Arada bir K fark var. Bir tane item bitirmişim ama gördüğünüz gibi bu çara bir şey yapamıyorsunuz. En azından oyun başı. Doğru rüzgar aldıktan sonrası kolay. Neyse. Çocuk bizi şımarttı ya. Biraz kendimize gelelim. Ultisi yok onun. Yok ettin. Tebrik ederim. Ben birazcık oyuna dahil olmaya başlayayım. Bu kadar yeter. Neler oluyor orada? Şu midin farmını bir hızlasam fena olmaz. Şimdi hemen ayakkabıyı çekelim. Güzel. Ayakkabıyı zırh yapsam daha mantıklı. Hemen seni dızlayalım. Şunlardan da like isteyelim. Hadi. Yapacak bir şey yok. Kuleyi açalım.
Biri gelir mi acaba ya? Riskli şu an. Çıkalım hemen geri. Hylos var orada. Tamam, bizim çocuk da gitti. Birader sen beni bir sal. Sen hızlanıyorsun. Bu çar değişmiş herhalde. Skill'lerinde bir şeyler olduğunu biliyordum da böyle hızlandığını bilmiyordum. Seni istiyorum. Güzelsin. Doğru rüzgarı alacağım. Popol'u zaten daha demin gördünüz. Sapladım ben bunu ama. Dur bakayım, buralar birazcık karışık. Mavin var mı kankam? Dur önce şurayı da alayım. Güzel. Evet. Şimdi altıda açalım. Maşallah altta oynuyorum. Tüm lane'i, tüm lane'leri açtım burası hariç. İt burayı, it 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 hop. Tamam, burası da düşer. Hemen fight'e devam edeceğim. Farmım çok iyi şu an. Şurayı da ittirelim. Minyonlar buraya da bayağı bir zarar versin. Sakin ol. Kaplumbağa giriyoruz mu? Gerçi otuz saniye var. Direkt Lord alır bitiririz ya. Bir adet mavim olsa güzel olabilirdi. Feni geliyor mu? Güzel. Kagura'nın ultisini yemedim. Bende kill kalmıyor ki. Güzel. dokuz saniye sonra çıkarız herhalde. Merhaba. Ne haber? Güzel. Burayı da hemen alalım. Hop hop. Şimdi tankımsı pikleri var. Bir şunu alalım. Ee, bir de Atlantis alırız. Güzel güzel döşeriz. Güzel bir pozisyona hepsini biçerim. Zaten en sevdiğim olay karşıda Moss oynarken tankımsı piklerin olması. Kaç olduk? kırk sekiz olduk. Onlardan da like isteyelim. Sizden de like isteyelim arkadaşlar. Oğlum ya bir kere şımardık öldük hemen, şaka gibi. <laughs> Bir sürü takipçi gelmiş. Gireyim mi ben buna? Gus'u kesmiş olabilirler. Gus öldü büyük ihtimal. Şöyle bir slow amaçlı. Ben bunu bırakayım. Ama geliyordun üzerime doğru ya.
W'de vuramadım. Neyse sana vurayım. Şöyle kendimi arkaya alayım da orada Popol var. Şöyle birbirinize saplayayım sizi de. Ama Popolcum ayıp değil mi yaptığın? Ha, sizin yüzünüzden kill alamıyorum bak. Tabi adamın canı bir kalmış, köpek attı kafama ya. Sıkıntı yok. Güzel oynadık orayı da. Hemen şurayı temizinden oynayalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Pıtı pıtı. Hey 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 sen ne yapıyorsun? Sapladım onu. Güzel. Hop bir daha. Hiç de görmedim ha. Kesmemiş miydik biz onu? Kaçtı mı o? Zınk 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 zınk. Feni öldü. Hmm. Aslında bir mavi alsam fena olmaz. Feni'ye gerçi yirmi beş saniye var. Sonra salmaya gerek yok. O doğacak da gelecek de. O zamana kadar Lord gider zaten. Ana ne avradını. Digi'nin W'yu görmedim. Neyse öldü zaten. Digi ultim var mı? Ölmez değil mi o? Güzel. Pasifini alamadım onun. Yeni aldım. Biter mi? Ben tek yiyebilirim ama. Kanka sıkıntı orası. Şunu alacağım. Ve bodozlama giremem. Sen de itelim. Hemen burayı da açarsak güzel olacak. Çok güzel pozisyonum var şu an. Aha. Keser hepsini büyük ihtimal ya. Ay köpeğe gitti ulti. Helal. Üçü de aldın. Manyağı da aldın. Vermeyecek. Enerjisi bitti. O da kaçacak. Aha aldı lan. Helal lan. Oğlum çok tatlı oynamıştım da. Hylos'un hasarı misilleme bitirdi bizi. Vurmasaydım kaydetamazdım. O yüzden yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık ya. Bitti mi oyun? Minyon yok. Agalar. <laughs> Yine de siz bilirsiniz. Şöyle bir tane sallayalım geliyorum. Ay anasını, onu da dodge'ladı anasını satayım. Bir tane ulti attık oraya.
Hemen şurayı ittirelim. Redimizi alalım. Hoppa. Bir lord da alacağız. Yapacak bir şey yok. M V P kimde bu arada? Feni'dedir. Ben de değildir. Gerçi Gus'un da skoru iyi. Diğerleri ne alemde? O Digi'nin de iyiymiş. Herkesin iyi ya. Maşallah. Hemen seni ittirelim. Hop hop hop. Red'i gerçi yeni aldım lan. İstiyorsanız alın. Almıyorsunuz mu? Peki. O neydi öyle? O nereden çıktı? Şöyle slow'a bak. Bitsin onun misillemesi de. Ne yapıyorsunuz? Kuleye vurayım diyorum da minyon da yok ki. Gıdıklıyorum. Bitirelim ya. Güzel. on iki dakika oldu. Çok uzatmayayım. Direkt ikinci videoya geçelim hatta. Burada kapatayım ben. Dostlarım tekrardan merhabalar. Bir arkadaş elit kostüm ile girer misin demişti. Elitle girelim, oynayalım bakalım. Şimdi e, elemanlar kötü değil. Karşı taraf da güzel. Oyuncular var. E, bir A P var. Ayakkabıyı zırh yaparız. Savunmayla başlayacağım bu sefer. Sağlam maçlarda savunmayla başlıyorum. Riske atmaya gerek yok. Şöyle zınk yapalım. Hemen burayı şöyle hop. Son vuruşlarımızı alalım. Bunu darlaması lazımdı bizim çocuğun ama. Dual lane yapacağız diye ligi almadık da. Lan korktum. Sakin ol reis. Tontak, yok tontak ne ya? Tombiş dedi. <laughs> Tontak ne lan? <laughs> Darlamıyorsa skill atmayayım ya. Zaten çok manam gidiyor. Gerek yok abi. Pıtır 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 alalım. Lan minyonum gitmiş. Diginin farmı benden çok. Şaka gibi. Hiç de bakmamıştım. Neyse. Öldü mü Mino? X P Mino'muz var. Oy, sen çok gerginsin. Sen de orada oldun mu kankam? Yakalayamıyorum ki. Kendimi <laughs> esir aldım. <laughs> Yetişemiyorum ki, ne yapayım? E, Franco kancı attı. Diginin bombası vurdu mu onu? Reisim. Sal be. Ha, orada savaş var. Ayakkabının parçasında çıktım değil mi ben? Çıktım. Niye yetişemedim lan ben oraya? Bir tane vursam asist alacaktım, ne güzel. Vur kankam. Vur kankam. beş yüze kadar indir onu. Teşekkürler kankam. ikideyken çaldı mı? Helal et. Hemen buraları şöyle tıkırından Bu. Ya bizim çocuk ha. At kule altına at. Biz de lane'i donduralım, uğraşsın orada. Can çekilsin anasını satayım. Tamam. Diğeri ölmez. Alalım bunu. Güzel. Savunma itemlerimiz tamam. Bir tane ee, şey neydi o çocuğun adı? Karita için bir tane item alacağım. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bozuk bir çar. Oyun sonu bir ulti atıyor. Sıkıntıya giriyorsun. O yüzden gerek yok risk atmaya. Ne oluyor orada? Ligi de gitti lan. Güzel ulti at. Ananı avradını. Yo, bizim çocuk da ölmüş. Neler oluyor? Gözümün önünde ölmüş çocuk, dünyadan haberim yok. Ama fight izliyordum ya. Ne oldu orada? Bizimkiler kill almış. Tamam, güzel. Güzel güzel. Digi öldü sadece. Kanka kanka kanka. Franco mu aldı? Bu ulti attı mı bilmiyorum ki. Hop, öyle bir şey yok. Şunu alalım. Vurun birer tane. Seni alalım. Bizimkiler geldi. Hemen ittirelim burayı. Şimdi duymuyorum ki ben onu. Şunu açsam duyarım aslında. Size ses zaten gelmiyor. Digi ulti. Güzel. Ultilik bir şey yoktu aslında da. Kadita arkadan gelmesi güzel oldu.
Oo, ne yapmasana.
Bir de çıktık bir yere.
Yani
Oradan
Benim ultim yok mu ya?
yoksa ölmüştük.
Franco'dan F U yiyebilirsin kanka. Tamam güzel tamam.
Korkanın çocuğu olmaz.
çıkabilirim.
Hadi bakayım.
Geliyor onlar.
F U bu arada. Bunda da F yok.
Şimdi de şöyle saplayalım. Güzel oyun.
Aç al kırmızı
Umarım sesim az gelmiyordur ya. Ben bu sesi açınca bir değişik oluyor. Şu an ben onları duyuyorum. Ama şeye gelmiyor videoya. Ee, yapacak bir şey yok kardeşim benim. Mezarına iki göl. Hadi bakayım.
Bizim Blue'ya oynuyorlar galiba.
Bizim Blue'yu oynuyorlar.
Oradalar mı?
Tamam, aldın mı? Alamamış.
Çok hızlı aldı lan. Gelene. Ben yavaş kaldım oğlum.
Küfür geliyor. Bir küfür geliyor. Haklı olarak. Pakito Reis yaptığın ayıptır biraderim. Şu item de bir bitse.
Keşke tank atmasaydım.
Ya Franco. Acayip acayip yerlerden çıkıp çıkıp duruyorsun.
Şaka gibi ya.
Korkutma beni. Kanca. Yok mu ultin? Öldün. Vardı ultisi de.
Franco
Niye atmadı ki ilk başta?
ulti basmadım kanka kendim için de.
Hmm, kendim için basmadım diyor. Peki. Şurada ben Karita gördüm daha demin.
Gir.
Kule bende. Başta görsem ne güzel saplanacaktı işte.
Şimdi swap atalım burayı açtıktan sonra.
Şurayı da iteyim ben.
Harita kasıyor bir yerde.
Hadi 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 hadi, hadi çabuk çabuk.
Aynen. Sen ben şu öndeki çalıda. Bekle.
Minyonların geleceğini nereden biliyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar.
Gitme oradan.
Neyse. Ben bir base'e gideyim mi şurada ya? Ee, bizim minyonlara göre arkadaşlar.
Ya kasıyor kasıyor şey değil ya.
Bizim minyonlar neredeyse karşı minyonlar da onun zıttında oluyor zaten. Ona göre hareket ediyor.
Tam çıktım ben geri.
Oradan anlayaraktan gelen farmı ittirebilirsiniz.
Aga swap atalım da gel kanka.
Bak mesela bizimkiler çıktı ya, onlarınki de mesela şurada.
Böyle şey yapamıyorum ben.
Bizimki ikinci kulede, onlarınki de şurada.
Hiç kasmadım ya. Yoksa tek atardım bunu.
Böyle düşünerekten. Değişiyoruz mu? Ne yapıyoruz? Ben anlamadım ki şu an. Kalite burada.
Ultimi yapın.
Oğlum gelin ultim var lan, bunu keseriz ama.
Bu geliyor bu tarafa doğru. At ultini kanka. Kanka at ultini ya. Kill vermiş. Allah Allah.
Bizim Feni'nin oynaması lazım.
Niye atmıyor ultisini anlamıyorum ki ben.
İki ulti atabilirim.
Güzel. Şu ikinci ya savunma kastığınız zaman bu iş sıkıntı oluyor.
Bildim.
Kanka Moskova, Moskova üste geçsene kanka, aç kuleyi.
Adam akıllı vuramıyorsun oyun başı. Tamam.
Gel gel üstü açalım aynen.
Gidelim, sakin ol. <laughs> Size gelmiyor sesi de. Şurayı ittirmeyelim mi?
Bizim bak o kule gider.
Kanka bu bizi keser ya.
Smite. Smite attı. Direkt turtle alsana.
O çar bozuk. Şunu alacağım.
Ben buraya çekiyorum Turtle'ı.
İlk duvar rüzgarı almayacağım. Gerçi iki tane çar var ama neyse almayalım yine de.
Aldığımızdan patlar. Gerçi bize gidiyorlar. Ultim on beş saniye var benim.
Şurada.
Nerede ki bu eleman? Şöyle bir red'e doğru sallayayım. Orada kimse yok diyecektim. Aa, da öldük.
Franco'da ulti yok.
Şöyle benden uzaklaş da.
Franco'da ulti yok. Kerry'de ulti yok.
Nereye gidersen git kardeşim. Aa, sesteyken de oyunun sesi gelmiyordu değil mi size? Of. Gerçi onları duyduğum zaman gelir mi ya? Neyse kankiler, oyunun sesi gelmiyorsa bir video öyle olsun, bir video böyle olsun.
İyi oldu lan. Franco'da da Kerry'de de ulti yok.
Onu duymam lazım. Elemanlar sağlam karşı taraf. Böyle ekran kaydı attığımda da kızıyorsunuz bana. Ay pasifine be. Tamam çık geri çık çık.
Güzel. Seni de alayım hemen.
Smite olmazsa sen bak.
Oy anasını ya.
Geri F paketi
Ne kasıyor oğlum bu Paquito ya? Vuramıyorum çocuğa. Gıdıklıyorum sadece. Sen de pasifini alalım. Tank kasıyormuş. Ben de diyorum bu çocuğa ben niye vuramıyorum sabahtan beri. Alın şöyle size doğru atayım.
Aman yok kanka.
Şöyle Paquito'dan da kendimizi arkaya alalım. Oradan da bir dodge'layalım onu.
Hala komom yok.
Haha.
Lan oğlum kurtardı adam.
Amon kurtardı bizi.
kim yoktu ya.
<laughs> Amon diyorum ya. Arlott kurtardı. Zınk. Güzel.
Gelsin ya.
Geçen el yedi yüz yıldız adamları bir Cloud oynamışım. Aklınız hayaliniz durur var ya. Yok ettim çocukları. Ama onu videoya almadım. Çünkü çok zekiyim. <laughs> Kimse de bana yok. Ya çocuk.
Ne bacını pezevenk ya. <laughs>
Neyse. Yapacak bir şey yok. Lord öncesi hiç iyi olmadı.
İtem, item çıkıyordum. Oraya ne ara geldin sen şerefsiz.
Doğa rüzgarını almayacağım.
Kanka çok sorry, benim hatam ya.
Neden almayacağım? Ee, Arlott var ve Paquito var.
İlkem de var, ultim de var. Ultime beş saniye var. Bekleyin bekleyin.
İkisi var ve tank kasıyorlar. Ekstra bir hasarlar şeyleri yok yani. Bir anda da yok olmayacağıma göre.
Franco'da U yok şu an.
Kadita bekliyor ya.
Dalacağım. Kule hala bende.
Kadita bekliyor.
Kule hala bende.
Kadita'ya bir dodge.
Hadi Gus, hadi Gus.
Ölmedi mi o?
Ne, ne yapayım da Ali?
Ölmüş olması lazım. Güzel. Güzel hocam. Hop. Saldır kuleye. Arlott Reis istersen burada sen bilirsin. <laughs> Sen oralarda uğraş. Güzel maçtı. Ben şu an zevk aldım. İnşallah oyunun sesi size gelmiştir ya. Gelmediyse de zaten müziğin sesini bir tık açıyorum. Güzel oluyor, hoş oluyor. Aramızda az bir fark kaldı. Geçeceğiz ya. Az kaldı. M V P'mizi aldık. on yedi M R derken şaka yapıyorsun sen. Bana bunlarla gel ya. <laughs> Çok mutlu oldum lan şu an. üçten dörtten sonra. Allah'ım. Çok iyi be. Çok mutlu oldum vallahi. Neyse arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ona ne uğradı? on yedi verdi.